Ben bir arkadaşımla buluşmaya gidiyorum.
Tabii tabii git ama akşam çok geç kalma olur mu?
Merak etme, ben geç kalmam.
Şevkat. Çabuk, çabuk gitmemiz lazım. Ludmila bir yere gidiyor. Takip edelim. Birileriyle konuş telefonda hadi.
Allah Allah. Şimdi hafiyeliğe mi başladık ya? Tamam, takip etme, makip etme. Ne alaka? Akşam evde sorarız işte.
Ha, o da kesin söyler zaten bize nereye gittiğini. Hadi kalk.
Nereye gidiyormuş bu kız ya?
Ne bileyim söylemedi. Bir arkadaşımla buluşacağım dedi o kadar.
Ha o kadar.
Ha.
Bu kadar. Bundan ibaret yani. E aferin sana Esin ya. Ben de bir şey duydum da onun şeyine takip ediyoruz zannettim ya. Vallahi ya. Şimdi işi gücü bıraktık, kovalamacaya düştük yine yani. Bravo.
E tamam. Arkadaşının ağzını ararız en kötü.
Gerçekten mükemmel bir fikir ya.
Ay ne var canım geziyoruz işte.
Ha orası öyle tabii canım. Doğru. Şey, Luna Park'a gidelim mi?
Olur. Ama önce şu işi bir halledelim.
Sen de var ya bayağı zevk alıyorsun ha bu kaçma kovalamaca işlerinden.
Ya yok ben bu kaçma kovalamacıdan değil, seninle beraber vakit geçirmekten zevk alıyorum sevgilim. Zaten yaptığım her şeyde biz daha fazla vakit geçirelim beraber diye yapıyorum.
Ha kaybettik. Nerede kız? Kız nerede kız?
<laughs> Tamamdır gördüm ben sağa döndü şuradan.
Sağ mı? Ya biz burada çok uzakta kaldık. Biraz daha mı yaklaşsak?
Yok yok görür o zaman o bizi.
Bir de bir şey diyeceğim. Biz niye kısık sesle konuşuyoruz ya? Zaten çok uzakta duyamaz ki bizi.
Ay gerçekten ya nasıl duyacak burada?
Vallahi böyle aksiyonlara gireceğimizi bileydim kamuflajlarımı giyer gelirdim evden.
Çok komiksin.
Komiyim tabii.
Hah geldi geldi. E, bu hiç Moldovyalı'ya benzemiyor.
Anne tarafından Bayburtluysa demek ki. Kırma ya. Onlar da bu, bu şekil olur ya.
Bravo. Hemen gen haritasını çıkardın.
Çıkartın. Ya ne fark eder adamın nereli olduğunu konuşuyorlar ya ya işte ona bak sen.
İşte bunlar hep ipucu.
Bunun nesi ipucu Allah'ını seversen Esin.
Ya işte onu bilmiyorum henüz ama bakacağız.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bir arkana önüne bir bak ya.
Ne yapayım, görecek diye panikle kaçtım işte ya.
Ya işte şimdi görecek ama tam. Dağları deviriyorsun ya. Tamam, gürültünün kralını yapıyorsun, bana şiş pişt diyorsun ya.
Bir dur. Belki bu tarafa geliyorlar.
Dur, dur hemen bakma, hemen bakma.
Bakalım mı? Tamam hadi. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
E yok. Nerede bu kız?
Hadi koş koş, ucunu yakalayıp koş. Çaktırma, şey yürüyelim biraz doğal yürü.
Bak saat kaç oldu hala yok ortada.
Kaçmış olmasın bu?
Kaçamaz. Pasaportu bende.
Niye sen yabancılar şubesi polisi misin? Ne geziyorsun sen de pasaport?
Ya düşürmüş de evde, ben de aldım kenara koydum işte.
Ha niye kıza vermedin ki ya? Niye sende duruyor onu anlamadım.
Niye verecekmişim? Zaten kaçıp duruyor, en azından bizim de elimizde bir şey olsun. Ayrıca sormadığına göre bir problem yok demek ki.
Allah senden korkulur ha. Tam böyle filmlerdeki kötü adam gibisin ha. Zalim. Pasaportunu sakladım, hiçbir yere gidemezsin diye gelince yüzüne sallarız.
<laughs> Ya. <laughs> O kadar da değil canım. Hah, sonunda. Ludmila, gel buradayız. Nerede kaldın? Merak ettik seni.
Neredesin sen ya? Hayır, neredesin sen? Saat kaç oldu bu saatte eve gelmeler ya? Allah Allah, biz bu saate kadar seni beklemiş, seni merak etmek zorunda mıyız? Bura otel mi ya?
Sakin ol Şevkat. Sadece eski bir arkadaşımla buluştum.
Allah Allah. Ne kadar eski?
Çok eski bir arkadaşım. Biz Moldova'dan birlikte geldik. Çok tatlı bir kız. Birlikte tanışırız. Çok seversin onu.
Olur. Bir gün sen organize et, bir akşam yemeği yapak, tanıştırırsın bizi.
Yok, o çok meşgul bir kız.
Ama elin kel kafalı, bıyıklı adamını da bize kız diye yutturacak ya la.
Efendim, bir şey mi dediniz?
Yok. Ben Esin'in kulağına onu ne kadar sevdiğimi fısıldıyorum. Devamlı yaparım. Sevgilim ya o açıdan ya.
Hmm, çok tatlı. O zaman ben yukarı çıkayım. Hı?
Tabii tabii, nasıl arzu edersen. Kapıyı da kapat da.
Ben var ya bundan sonra bir dakika bile gözümü ayırmam bu kızdan.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.